Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Logo Go üç üzerinde satın alma faturası ve satış faturası işlemleri yapacağız. Bu işlemleri yaparken Logo'nun bazı pratik yönlerinden bahsedeceğiz. Excel kullanımından bahsedeceğiz. İsterseniz e, öncelikli olarak malzeme kartlarını ekranına bakarak başlayalım. Burada örnek olması için otuz tane malzeme kartı ekledim. E, sizin kullandığınız programda tabii ki e, yüzlerce, binlerce stok kartı olabilir. O yüzden bu ekranı daha efektif, daha pratik kullanabilmek için birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Burada malzeme kartlarının bazılarına ben büyük, küçük, orta, uzun gibi bazı bilgiler yazdım. Ee, bunu kontrol F tuşuyla metin arama bölümünden aradığımız e, metni yazarak filtreleyebiliyoruz. Mesela tabii ki e, burada sizin karşınıza gelecek olan ekran şu şekilde olacak. Burası boş olur ilk kullanımda. Nerelerde arama yapmak istiyorsanız onları burada seçiyorsunuz. Kodu açıklaması, malzeme kartının içerisindeki neredeyse bütün alanlar burada var. Özel kodlar, barkod gibi. Burada kodunu ve açıklamasını seçtim. Açıklamasında gördüğünüz gibi bazı bilgiler var. Mesela büyük. Büyük yazıp OK tuşuna bastığımda içerisinde büyük kelimesi geçen malzeme kartları karşıma geliyor. Kısa yazdığımda da içerisinde kısa kelimesi geçen malzeme kartları geliyor. Hepsini görmek istediğimde tekrar kontrol F yapıyorum ve metin arama kutusunu boşaltıp OK dediğimde bütün hepsi karşıma geliyor. Onun haricinde logonun güzel bir özelliğinden bahsedelim. Hangi ekranda olursak olalım klavyemizin F on iki tuşuna bastığımızda karşımızda gördüğümüz ekranı olduğu gibi Excel'e alma imkanımız doğuyor. Mesela malzemeler X L S dosyasını ben masa üstüne kaydet aktar diyerek alabiliyorum. Aldığımız Excel'e bakalım. Ee, biliyorsunuz logonun içerisine uygulama, web kısa yolu, klasör kısa yolu ekleyebiliyorduk. Daha önce eklediğimiz Excel kısa yolundan logodan çıkmadan Excel'imizi açalım ve dosya aç diyerek az önce aktardığımız malzemeleri buradan açabilirim. Gördüğünüz gibi aynı logodaki gibi aynı sıralamayla bize bunları getirdi. Biz de kendi kullanımımıza göre burayı özelleştirebiliyoruz. Bir de cari hesaplara bakalım. Burada da örnek olması için beş tane cari hesap kartı oluşturdum. iki tane İstanbul var. Bursa, Ankara, İzmir var. Tabii e, sizde burası çok daha kalabalıktır. Bu da aynı malzemelerdeki gibi kontrol F dediğimizde eğer hiç kullanmadıysanız bu şekilde gelir. Hangi ekranda, hangi alanlarda arama yapmak istiyorsak o kutuları işaretleyip metin arama bölümüne yazıyoruz. Mesela İstanbul'daki müşterileri, carileri görmek istediğimde İstanbul yazıyorum ve sadece İstanbul'lar kalıyor. Eğer Bursa'yı görmek istiyorsam Bursa yazıp OK diyorum. Hepsini birden görmek istediğimde burayı boşaltıp tamama bastığımda hepsi çıkıyor. Aynı burayı da malzemelerde olduğu gibi F on iki tuşuna basarak Excel'e aktarabiliyorum. Şimdi bir alım yapalım. Sonra da satış yapalım. Satın alma faturalarına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ekran boş. Aşağıdaki fiş türüne dikkat ediyoruz ilk başta satın alma faturası mı seçili diye. Çünkü burada alınan hizmet, alınan proforma ve satın alma iade gibi fiş türleri de var. Ve burada hangi fiş türü seçiliyse ben sağ tuş ekle dediğimde o fiş türü karşıma gelir. Burada daha önce benim bir faturam olmadığı için uygun fiş oluşturulamadı diyor. Bunu sizde demeyecektir. Bu benim ilk kaydım olduğu için fiş numarası ile ilgili bir uyarı verdi. Gördüğünüz gibi satın alma faturası çıktı. Aşağıda satın alma faturası seçili olduğu için. Burada yine cari hesaplar, nereden bu ürünleri aldığımla ilgili cari hesabı seçeceğim. Ve e, burada da kontrol F'i kullanarak ünvandan cari hesabı bulabilirim. Şimdi burada malzemeleri yazmam gerekiyor. Kodunu, miktarını ve birim fiyatını. Burada bu alanlarla bu arada oynayabiliyoruz. Sürükle bıraklarla. Normalde kodu açıklaması, açıklama ikisi gibi şu şekilde gelir karşınıza. Ama siz bunları taşıyarak, mouse'un sol tuşuyla taşıyarak yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi kodu, miktarı ve birim fiyatı yan yana neden getirdim? Şunun için. Az önce bildiğiniz gibi biz malzemelerimizi Excel'e aktarmıştık. Şimdi bu Excel'i kullanarak satın alma faturasını daha kolay bir şekilde oluşturacağız. Burada bizim ürün kodlarımız var. Ben buraya adetleri, buraya da fiyatları yazacağım. Örnek bunlardan bu adetlerde ve bu fiyatlarda alım yapıyoruz. Malzeme kodunu, adedini ve fiyatını işaretleyip kontrol C ile kopyala yapıyorum. Sıralamaya dikkat edin. Kodu, adedi ve fiyatı. Aynı sıralama burada da var. Kodu, adedi ve fiyatı. En üstteki malzeme kodunu tıklayıp kontrol V dediğimde buraya aynı Excel'de bir Excel'den bir Excel'e kopyala yapıştır gibi işin içine bilgileri aktarabiliyoruz. Daha önce irsaliye de oluşturmadığım için buna da hata vermeden ben hemen bir irsaliye numarası yazıyorum detaylar bölümünden. Gördüğünüz gibi faturam oluştu. Kaydet dedim.
Şu an satın alma faturam var. Malzemeler ekranına tekrar baktığımda az önce adet yoktu. Şimdi adetler geldi. on adet, on beş adet, yirmi, yirmi beş, otuz olarak. Şimdi biraz satış yapalım bunlardan. Satış faturaları modülüne girdim. Gördüğünüz gibi boş. Hemen ne yapıyorduk? Alta bakıyorduk. Fiş türümüz doğru mu? Evet, doğru. Satış faturası. Çünkü burada farklı fiş türleri de var. Perakende satış faturası, verilen hizmet faturası veya iade gibi. Toptan satış faturasının seçili olduğunu gördükten sonra sağ tuş ekle diyorum. Tabii ilk faturam olduğu için aynı alış faturasında olduğu gibi gene numarayla ilgili bir uyarı verdi. Burada müşteriyi seçiyoruz. Hangi cariye satış yapıyorsak. Ve yine aynı şekilde kodu, miktar ve fiyatı alanları yan yana. Aynı Excel'i açtığımda ben bunlardan bir kısmını satıyorum. Tabii aldığım fiyatın daha üzerine satacağım doğal olarak. Ve bu şekilde <clears throat> yine kontrol C, kontrol V ile satış faturamın içerisine ürünleri koyuyorum. İrsaliye ile ilgili yine uyarı vermeden irsaliye numarası yazıyorum ve kaydet diyorum. Şimdi tekrar malzemeler ekranına gelelim. Buradaki ilk beş malzemeye hem alış yaptık hem satış yaptık. Burada adetler oluştu. Buraya sağ tuş malzeme hareketleri dediğimde bu ürünle ilgili hareketleri gösteren bir ekran karşıma çıkıyor. Ne zaman, kimden kaç paraya aldım ve kaç paraya sattım diye. Bu G Ç giriş çıkış hareketi. Bu bir giriş diyor. Satın alma irsaliyesiyle girmiş ve satış irsaliyesiyle bulut ticarete çıkmış beş adet. Ve yine burada sağ tuş menüyü genişletelim. Durumu dediğimizde satın alma miktarı on, satış miktarı beş diyor. Satın alma tutarımızı ve satış tutarımızı burada yazıyor ve ortalama değeri veriyor. Maliyet değerini veriyor.